Akciğer iltihabı genelde iki şekilde karşımıza çıkar. Birincisi bronşit dediğimiz hava yollarının iltihabı. Bronşit genelde klinik bir tanıdır. Yani hastanın şikayetleriyle e, tanı koyarız biz. Öksürük, balgam, öksürürken göğüste yanma hissi e, gibi şikayetler olur. Hırıltılı solunum ve genelde bu bir üst solunum yolu enfeksiyonunu takiben başlar. Tedavisinde e, bol su içmek, e, ılık e, ıhlamur gibi, adaçayı gibi bitkisel şeylerden yararlanmak ve eğer e, bu balgamın rengi sarı ya da yeşile döndüyse o zaman da uygun antibiyotik tedavisini doktor kontrolünde başlamak gerekiyor. İkinci akciğer enfeksiyonu zatüre dediğimiz hava keseciklerinin iltihabı. Bu daha ciddi bir e, hastalıktır. E, yüksek ateş, e, öksürük, balgam, üşüme, titreme ile e, seyreder. Genellikle bakterilerle olan bir enfeksiyondur. Bunun tedavisi ise antibiyotiklerle yapılır. Yaşlılarda, çocuklarda ya da bağışıklığı baskılanmış kişilerde bu akciğer enfeksiyonu zatüre tehlikeli olabilir. Ağır vakalarda yoğun bakım gereksinimi bile olabilmektedir. Zatürreden korunmak için ne yapmalıyız? Önce sigaradan uzak durmalıyız. İkincisi grip aşılarımızı olmalıyız. altmış beş yaş üzeri de mutlaka zatürre aşısını olmayı öneriyoruz kişilere. altmış beş yaş altındaki popülasyonun ise eğer bir ek hastalığı varsa, tansiyon, şeker, kalp gibi bağışıklığı baskılayan bir durumu varsa o zaman da mutlaka altmış beş yaş altındaki kişilerin de zatürre aşısını olmasını öneriyoruz.